Για να φτιάξουμε τα αγαπημένα σας γαλακτοκομικά προϊόντα, συλλέγουμε καθημερινά ό,τι πιο αγνό μας δίνει η φύση. Γιαούρτια και επιδόρπια γιαουρτιού Δέλτα από 100% ελληνικό φρέσκο γάλα. Ξέρεις με τη Δέλτα.
Milyonlarca kişi Türkiye'nin arama motoru Yandex'i çok sevdi. Yandex şimdi de yeni Nokia Lumia'da. Aradığın her şeyi Yandex'in benzersiz özellikleriyle bul. Nokia Lumia Windows Phone için Yandex'i seçti.
Kalıcı güzellik. Yeni Kia Sportage.
Ben 123 yaşındayım. Hepinizden çok yaşadım. Hepinizden çok bayram gördüm.
Her şey geçip gider, geriye bir tek ailen kalır. Ailen yanındaysa zaten bayramdır.
Bisküvi ve çikolatanın eşsiz uyumu desem, bir biskrem versem.
Ay, bula bula bu kızı mı buldunuz? İnsan bir ikram eder. Beş beş yiyecek utanmasa. Nasıl da yapıyor bana nispet yapar gibi. Baharatı yaladın yuttun ama yetmez. Paketi al gel, kurtarma sözlüsü yapacağım.
Merhaba abi.
Selam, merhaba.
Merhaba.
Oturun lütfen, ben şimdi geliyorum. Hapı yuttuk. Ne yapalım, buraya kadar geldiler. Oynatacağız artık.
Ne diyorsun abi? Bu adamlar oynatılır mı bu filmde?
Canım önemsiz rollerde. Şoför, ahçı, bahçıvan filan.
Bu adamlarla olmaz.
Bu adamlar dediğim ben sinemaya geldiğim zaman buradaydılar. Herhalde sen daha doğmamıştın. 25 yıllık arkadaşlarım. Çoğu filmimde oynadılar. Şimdi birden nasıl olur? Siz eskidiniz, işiniz bitti.
Sinema. Ne güzel şeydir o sinema ya. Ey gidi. O günleri yaşamak istemez mi insan? Sinema demek her şey demek ya. O günler gelirse sevin sinemayı çocuklar. O günler geri gelirse bağlanın sinemaya. Çok şey verecek size. Almasını bilene tabii. Çok şey.
Sinema kimseye bir şey vermedi. Hep aldı götürdü bizden. Benim tanınmamın daha çok sebebi Samanyolu'nda çıkıyordum. Evliya rollerinde falan çıkıyordum. Oradan halk beni tanıyor ve oradan daha çok seviyor. Herkes de oradan daha çok tanıyor. Halbuki ben bütün emeğimi sinemaya verdiğim halde, bu kadar film, yani 400'e yakın filmde oynadığım halde en fazla oradan oradaki kesim beni tanıyor. Mesela yeni bir filmler çekiliyor, bilmem ne oluyor. Hiç kimse bizi bildikleri halde ne çağıran var, ne eden var, ne soran var.
Diyordur, ya ben bunu bir yerden tanıyorum ama nereden? Tabii siz de çıkıp da işte ben falan yerde oynadım, şuyum buyum diyemezsiniz. Ya sizinle tanışıyoruz ama der hatta bazısı. Nereden tanışıyoruz?
Teşekkürler.
Vallahi bilmem ki dersiniz. Ya, ama sizi akşam veya geçen gün bir sinemada izlemiştir. Veya bir tiyatroda görmüştür ama siz yardımcı oyuncusunuz, figürasyonsunuz ya. Pek isminiz yoktur.
Sizler figüran diyorsunuz. Bizim arkadaşlar figüran deyince biraz alınırlar. Doğrusu ben de alınıyorum. Figür orada duran bir objedir. Biz obje değiliz. Bir objeyi sen güldürüp ağlatabilir misin veya neşelendirebilir misin, üzebilir misin? Tabii ki bunu yapamaz. Demek ki biz figür değiliz. Biz yardımcı oyuncuyuz.
Şimdi figüranlara bizde yani bir nevi ikinci sınıf muamelesi yaparlar. Onu açık açık söyleyeyim. Ama kasti olarak değil yani. Zaten onlar kendiliğinden ayrı bir grup olarak bir yere kendilerinden, yani kendi ona hiç kimse bir şey söylemez onlara. Onlar kendiliğinden bir grup olarak ayrılır. Yardımcı oyuncular bizler de hemen hemen ikisinin de arasında kalmış bir durumdayız. Bir oraya gidersin, bir buraya. Ama bizim durumumuzda biz hemen hemen hepsinden beraber iyi geçiniriz.
Ben figüranları hiç küçümsemedim. Çünkü oradan geldim. Hiç küçümsemedim onları. Hep onlarla iyi geçindim. Onları sevdim. Hep bana mesela, Yaşar abi ben artist olabilir miyim?
Artist olmaya karar veriyoruz. Yeşilçam sokaklarına geliyoruz. İşte artistleri görüyoruz. Ben bugün onu gördüm, şu gün onu gördüm. Arkadaşlar arasında konuşuyoruz falan derken.